Audio Jungle.
Hadi elleri kaldır bakayım, iyiye bak. Bana bakıyor. Kaldırmıyor. Bir kara gözlüğe vur kurban kara. Yüreğim yara. Yaşa bakayım gelin abla, bravo. Haydi hareketleri gönder damat bey. Işıklara dikkat. Hadi alkışlar geliyor.
Sana sözlerim, benimle uğraşma güzelim. Seni çok ama çok güzelim. Lafımı koyar sana giderim. Göz mü yaptı sana sözlerim, benimle uğraşma güzelim. Seni çok ama çok güzelim. Lafımı koyar sana giderim.
Yusuf. Yaşa bakayım. Haydi yaşa bakayım, şimdi geliyor. Haydi. Şimdi kızlar. Hadi. Şanlı şerefli benim aile, Apalı sefalı benim aile, benim aile.
Aralığına okkalı. Benim aile. Apalı sapalı. Benim aile. Yalnız elleri kim kalmaz seni ortaya çekin. Soyun sopun okkalı. Küçük aklına sokulu. Ben ormanın kralıyım. Sen Afrika maymunu. Soyun sopun okkalı. Küçük aklına sokulu. Ben ormanın kralıyım. Sen Afrika, hadi geliyor. Yaşa. Çak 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 çak. Hadi hareketleri damat bey, elleri kaldır bakayım. Oyna azıcık ya. Al bakayım son. Hadi geliyor. Hazır. Var mı? Var mı? Kızımın üstüne var mı? Yok ki, yok ki. Oğlumun üstüne yok ki. Var mı? Var mı? Kızımın üstüne var mı? Yok ki, yok ki. Hadi damat, hareketleri salla bakayım. Kadir bak bunlara. Getir babacığım. Yalnız genç kızlar neredesiniz? Hazır. Yetek vakti, yiyecek vakti. Abla biraz açar mısınız bu tarafa? Bu tarafa gelir misin? Arkada kapı var. Hadi geliyor. Kaliteli markalı. Basit kayma. Çiçek gibi çiçek. Hep orijinal. Hep orijinal. Boy poz endam. Yapma değil, takma değil. Kaş göz kare. Hep orijinal. Hep orijinal.
Gökteki güneşin yerdeki hali, fark atar herkese sarılı yani. Yapmacık değil
Orijinalim.
hep mezat
Mahalle.
Gökteki güneşin yerdeki hali.
Ne istiyorsun, ne istiyorsun? Dur bakayım, Kadir. Kapat bakayım Kadir, kapat. Ne istiyorsun sen efendim? Yok mu? Yeni şarkıdan da gönder oğlum. Yeni şarkı. Yaşam yap, yaşam. Keşan yaşam gelsin. Ağır ağır. Kameraman gitmesin. Sesler açılsın. İşte geliyor.
Yılın güzeli.
Analar alkışla be, Akhisarlılar. Elleri göreyim bak. Dünya. Davut evladık be, ruhumu sıktım be. Oynasın. Allah Allah.
TikTok'u yerinden sallıyor. Kaşı gözü güzel, ağzı da güzel. TikTok'un kraliçesi geliyor. Açın bütün yolları da güzelim geliyor. TikTok'u yerinden sallıyor. Kaşı gözü güzel, ağzı da güzel. TikTok'un kraliçesi işte geliyor. Güzelliğimizi konuşuyor millet. Konuşsunlar. Asaletimizi konuşuyor millet.
Haydi bravo. Yavaş.
Paramızı pulumuzu konuşuyor millet.
Konuşsunlar.
Çıldırsınlar. Ayrı olsunlar.
Hadi çık meydana.
Hadi çık meydana, güzel görsün.
Bravo damat yaşa.
Gibi yok bunu bilsinler. Hadi çık meydana,
Güzel görsünler.
Senin gibi yok bunu, bunu bilsinler. Kaşı ayrı güzel, gözü ayrı güzel. Sülaleden okkalı, okkalı güzel.
Ne istiyorsun? Hadi.
Kaşı ayrı güzel, gözü ayrı güzel.
Alkışları görüyor bakayım.
Okkalı, okkalı güzel. Açın bütün yolları da güzelim TikTok'u yerinden sallıyor.
Yaşa bakayım. Demek ortaya gelmezse alkış yapacaksınız ha. Hadi geliyor. Kadir gönder bakayım. Dur geliyorum şimdi. Başlar şimdi alkış yapıyorlar bak şimdi. Yalnız kim alkış yapmaz en sevdiği ölsün inşallah. Dur bakalım. Yalnız bu taraf elleri göreyim. Sağ elleri kaldır abla. Kim kaldırmaz kudüsünü sevmez dedi. Hadi Kadir yaşa. Allah Allah. Diyorlar bu taraf. Tempo. Kızlar elleri göreyim bakayım. Çığlık atın. Çığlık. Çığlık.
Yaşa. Seni oldu. Hele ne taraf arıyor? Duyamadım. Bu tarafa gidiyoruz. Hadi gel bakayım damat. Seni oldu. Yarısı var mı ha? Oturmaya geldiler. Bu taraf geliyor. Dediğimi yaptı. Düşmanlara rüsve. Patlayın bakayım. Damat yanıma gel, seni beğenmediler. Ey damat sevenler elleri kaldırıyor. En yakışıklı damat kimde? En güzel gelin kimde? Valla gerçekten mükemmel elleri kızlar kaldır bakayım. Hadi kadın. Hazır. Hey. Allah Allah, buraya oturmak yok. Hadi gel. Eğlencenin tek adresi D J Kadir'le. Oynamaya serbest. Yolu da kapatırsın. Kaçak geçeyim var. Hadi Kadir. Hadi geliyor, hazır. Elleri kaldırın. Yaşadım. Çok tatlıdır baba kızım benim. Yanakları şeker elma gibi. Bocuk bocuk bakar o gözleri. Tırnakları oya, sesi oceli. Hiç durmadan oynar kızım benim. Yandasalar bana göbekleri. Çok tatlıdır bana kızım benim. Yanakları şeker elma gibi. Bocuk bocuk bakar o gözleri. Tırnakları oya, süslü ojeli. Hiç durmadan oynar kızım benim. Evet hadi geliyor. Evet, isteğimiz değişiyor. Var mı istek, özel istek?